Kanal S Ana Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Ben Gürkan Sarıkaya. Bundan sonraki dönemde Kanal S ekranlarında Samsun'un gündemini birlikte değerlendireceğiz. Samsun'a dair tüm gelişmeleri, tüm haberleri hep birlikte konuşarak, hep birlikte değerlendirerek beraber öğreneceğiz. Ve bundan sonraki süreçte hafta içi her gün saat 19.30'u gösterdiğinde bu ekranlarda birlikte olacağız. Hemen dilerseniz gündemin başlıklarına geçelim ve ana haberimiz başlasın. Evet, söylediğimiz gibi yoğun bir gündem var ve bundan sonraki süreçte Kanal S ekranlarında birlikte olacağız. Samsun'un gündemini birlikte değerlendireceğiz. Biz yayına girerken de bir son dakika gelişmesi oldu. İYİ Parti Çarşamba ve Terme il başkanları görevlerinden alındı. Söylediğimiz gibi İYİ Parti Çarşamba ve Terme ilçe başkanları görevlerinden alındı. Bu son dakika gelişmesinde sizlere vermiş olalım ve gündemden öne çıkan başlıklara göz attığımızda ise hemen şu haberleri görüyoruz. Santrallere karşı hukuk savaşı. Samsun 3. İdare Mahkemesi tarımda sit alanı içine yapılan biyokütle enerji santrali hakkında tekrar bir karar aldı. Bu minvalde dördüncü kez bilirkişi raporu istendi. İlerleyen dakikalarda bu haberin detaylarını vereceğiz. Ve ardından Fatih Mehmet Maçoğlu Samsun'da Tunceli Belediye Başkanı Fatih Mehmet Maçoğlu Samsun'a geldi. Ovacık Belediyesi ve Ovacık Kooperatifine ait bazı ürünlerin satılacağı bir market açılacak. Bu açılış için Mehmet Fatih Maçoğlu Samsun'a geldi. Ve akabininde Atakum plajları Miami plajlarından daha güzel. Samsun'da deniz turizmini hareketlendirmek adına yapılan çalıştayda Samsun Valisi Orhan Tavlı önemli açıklamalarda bulundu. Hepsine göz atacağız ve öne çıkan son başlığımız burada. Mevlid'e giderken silahlı saldırıya uğradılar. Dedesinin mevlidine giderken silahlı saldırıya uğrayan kişiler yaralandılar. Zanlılar kaçtı ama Giresun'da yakalandılar. Yine detaylarına hep birlikte bakacağız.
Evet, Çarşamba ilçesinde bir biyokütle enerji santrali çalışıyordu ama bu santralden açığa çıkan bazı problemler oldu. Neydi bu problemler diye sorduğunuzda astım hastalıkları bölgede çoğaldı. Astım hastalıklarını o bölgede bulunan hayvancılık sektörü ve hayvanlar takip etti. Hayvanların birçoğunun sütten kesildiği yönünde haberler vardı. Bu doğrultuda bölge halkı bazı hukuksal yollara başvurdu diyebiliriz. Bunların sonucunda da dördüncü kez keşif yapılması istendi ve bilirkişi heyetinden halk sağlığı uzmanları görevlendirildi. <clears throat> Konuyla ilgili hukuk mücadelesi veren avukat Serpil Dönmezse mücadeleden vazgeçilmeyecek dedi. Evet, Deniz Çalıştayı'na geçtiğimizde ise evet dediğimiz gibi Samsun'da birçok farklı konuda önemli turizm hamleleri yapılıyor. Zaten hepinizin bildiği gibi Samsun birçok önemli özelliği içinde barındıran bir kent. Geçtiğimiz günlerde gerek müzeler hakkında yaptığımız haberlerde de söylemiştik. Bu kentin doğası var, bu kentin müzeleri var, bu kentin tarihi var. Bu kentin kış turizmi yapacak Akdağ gibi bir lokasyonu da var. Bu kentin inanılmaz güzel bir de denizi var elbette. İnanılmaz güzel bir de sahili var. Sahillerin canlanması ve deniz turizminin de Samsun'da yapılabilmesi açısından bir çalıştay organize edildi. Bu çalıştayda Samsun Valisi Orhan Tavlu, Atakum'un sahilleri Miami'den daha güzel dedi. Dilerseniz detaylara bakalım. Sektör temsilcileri ve alanında uzman kişilerin katılımıyla gerçekleştirilen Deniz Turizmi Çalıştayı Samsun Büyükşehir Belediyesi Şehit Ömer Halisdemir Toplantı Salonu'nda yapıldı. Çalıştayın başında söz alan 19 Mayıs Üniversitesi Turizm Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Yetkin Bulut, Samsun'un deniz turizmindeki artıları ve eksilerinden bahsetti.
Bu çalıştayın sonucunda ortaya çıkartılacak olan eylem planında tüm bu katılımcıların katkısıyla beraber aslında kentin karar alma mekanizmalarında da işlevsel bir fonksiyona sahip olacağını ümit ediyoruz.
Vali Orhan Tavlı ise konuşmasında kentin birçok alanda geniş turizm potansiyeline ulaştığını, deniz turizmini de sağlık ve diğer alanlarda olduğu gibi potansiyeline ulaştırmak için bu çalıştayı düzenlediklerini ifade etti.
Samsun'da dört mevsim turizmin yapılması, turizmin çeşitlendirilmesi anlamında ve yeşilden maviye bir yolculuk olan Samsun'un deniz turizminden hak ettiği payı alabilmesine deniz, tarih, kültür, gastronomi, spor ve sağlık turizmi alanlarında gerçekleştirmeyi planladığımız deniz turizmi çalıştayını hep birlikte gerçekleştiriyoruz. Tabii Samsun'umuz Yaz, kış, doğa, spor, kaplıca, inanç, kültür, tarih, sağlık turizmi açısından da önemli bir destinasyon olma potansiyeli bulunuyor. Her yıl 6-7 milyondan fazla göçmen kuşun ağırlandığı, 500 kuş türünden 365'ine ev sahipliği yapan Kızılırmak'ın Karadeniz'e döküldüğü dünyaca ünlü kuş cenneti var. Kruvaziyer gemisinin Samsun'a uzun yıllardan sonra gelmesi de Samsun'un yaptığı tanıtımla ilgili oradaki sektör temsilcilerin de ilgisini çektiğinden dolayı Samsun'a iki sefer düzenlediler. 2024 yılında da bu kruvaziyer gemisiyle gelen misafirlerimizi 40-50 sefer daha Samsun'umuzda ağırlamak üzere planlamalar, çalışmalar hep birlikte yapmaktayız. Plajların belki Miami plajlarıyla daha ötesinde olduğunu bunu görüyoruz. Hatta biz gastronomide Samsun pidesini, işte Samsun tridini, farklı şeyleri, nokulları öne çıkarmaya çalışırken herkesin çok doğal karşıladığı Karadeniz'in en güzel balıkları, belki Türkiye'nin, dünyanın en güzel balıklarını Samsun'da yenebildiğini, en yüksek derecedeki deniz avcılığının Samsun'da yapıldığını paylaşmıyoruz kimseyle. Türkiye'deki en güzel lezzetli balıklar da, doğal balıklar da temiz Karadeniz'in Samsun sularında çıkmakta. Samsun mutfağını da bu güzel balıklar süslemekte. Rus kruvazör gemisinin buraya gelmiş olması bir başlangıç sadece. Samsun'un güzelliğini Karadeniz bölgesinde yaşayan diğer dost ülkelerle de paylaşmayı düşünüyoruz. Avrupa'dan da çok sayıda misafir almaktayız. Sağlık turizminde de misafirlerimiz çok farklı ülkelerden gelmekte. Deniz turizmi Çalıştay'ın ülkemize, Samsun'umuza ve bölgemize hayırlı olmasını temenni ederken.
Evet, Tunceli Belediye Başkanı Fatih Mehmet Maçoğlu Samsun'a geldi. Atakum'daydı. Ovacık Kooperatifi ile birlikte Samsun'da bir market açtılar. Ovacık'taki ürünleri, Ovacık'ta üretilen ürünleri tüm Türkiye'de zaten pazarlamak üzerine birçok mağaza açmışlardı. Atakum'da da bir mağaza açılışı gerçekleştirdiler. Açılışa Atakum Belediye Başkanı Avukat Cemil Deveci de eşlik etti.
Başka başka.
Tunceli'nin Ovacık ilçesinde Ovacık Belediyesi tarafından kurularak ürünlerini Türkiye'ye yayan Ovacık Kooperatifi'nin 30. satış mağazası Atakum'da Mimar Sinan Mahallesi Mustafa Kemal Bulvarı No 17A adresinde açıldı. Açılıştan önce Atakum Belediye Başkanı Avukat Cemil Deveci'yi makamında ziyaret eden Tunceli Belediye Başkanı Fatih Mehmet Maçoğlu, Başkan Deveci'ye kooperatif hakkında bilgi vererek üretilen ürünlerden hediye etti.
Başkan Deveci de Atakum Belediyesi'nin kuruluşunu öncülük ettiği Atakum Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi'nin ürettiği ürünlerden Başkan Maçoğlu'na hediye etti.
Tunceli'de Mehmet Başkan'ın kooperatiflerinin ürettiği ürünler burada satılacak. Hepsi organik ve doğal ürünler.
Biz bu topraklarda emeği üretenlerin değerli olduğunu söylemeye çalışıyoruz. Biz bu topraklarda yoksulluğa karşı mücadeleyi büyütmek için çaba harcıyoruz. Üreten biz, yöneten biz olacağız diyorduk. Gerçekten de tam da o dönem geliyor. O döneme doğru yürüyoruz. Biz yöneteceğiz, biz başkasına bile vermeyeceğiz bunu.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi Samsun Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Cevat Öncü Kanal S'de konuğumuz oldu. Önemli detaylar verdi, önemli ifadelerde bulundu. Samsun'un sorunlarını bildiğini söyledi. Bugüne kadar birçok konuda adım atılmadığını söyledi ve birçok konuyu çoktan tespit ettiklerini ve bu konularda Samsun'a hizmet etmek için aday adaylığı başvurusunu başlattıklarını söyledi Sayın Cevat Öncü. Detayları haberimizde. Cumhuriyet Halk Partisi Samsun Büyükşehir Belediye Başkan aday adayı Cevat Öncü, Kanal S ekranlarında Gürkan Sarıkaya'nın sunduğu Günaydın Samsun programının konuğu oldu. Kendini tanıtarak sözlerine başlayan Öncü şunları söyledi.
Ve inşaat taahhüt işlerine devam ediyoruz. Samsun'da yaklaşık 1000'e yakın konut üretmişizdir. 1000'e yakın ailenin ev sahibi olmasına katkımız olmuştur. Samsun'da belediye uygulamaları, büyükşehir uygulamaları ve kente dair yapılaşma, imar, ulaşım, sağlık pek çok sosyal konular da dahil. Bu konularda fikir üretir, söz söyler durumda olunca insanlar artık farklı sorumluluklar almanız gerekir. Madem bu şehri dert ediniyorsunuz, madem bu şehirle ilgili fikir üretiyorsunuz, sorumlulukta alma zamanıdır dediklerinde işte İnşaat Mühendisleri Odası'ndaki görevimizden ayrıldıktan sonra böyle bir süreç başladı. Samsun'da doğduk, Samsun'da büyüdük, Samsun'da ürettik, vergimizi burada veriyoruz, burada yaşıyoruz. Samsun'u artık ben bilirimci, üstenci, parmak sallayan, buyurgan tavırdan çıkarıp böyle herkesi kucaklayan, herkesin belediye başkanı diyebileceği bir anlayışa, bir sevgi saygı ortamına kavuşturmak en büyük dileğimiz.
Peki tabii 31 Mart seçimlerine her geçen saniye, her geçen gün daha fazla yaklaşıyoruz. Bu yüzden de siyaset gündemi yavaş yavaş ısınıyor elbette. Her partide hareketlenmeler oluyor. Yine birçok siyasi yüzü aday adayını bizler de konuk ediyoruz. Ve bu minvalde Cevat Öncü'den sonra yine siyasi bir haberle devam ediyoruz. Gelecek Partisi Samsun Büyükşehir Belediyesi aday adayı Mustafa Yeşilyurt da yine kanalımızda konuğumuz oldu. Samsun önce ayağa kalkmalıdır ki Türkiye ayağa kalksın dedi Mustafa Yeşilyurt.
Gelecek Partisi Samsun Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mustafa Yeşilyurt, Kanal S ekranlarında Gürkan Sarıkaya'nın sunduğu Günaydın Samsun programına konuk olurken net mesajlar vererek şunları söyledi.
Aday adaylığı sürecini 2 ay önce biz başlattık teşkilatlarımızla birlikte. Artık sızlanma dönemi değildir. Milletimizin umudunu kaybettiği, özellikle iktidara oy verenlerin de umudunu kaybettiği, muhalefetin de umudunu kaybettiği bir dönemde topyekün 85 milyonun umudunu kaybettiği bir ülkede siz siyasete duyarsız ve siyasete yüzünüzü çevirip bakamazsınız. Yeniden bu toplumun umudunu yaratmak ve bunu yeniden sağlamak ve ayağa kaldırmak. Sen de ayağa kalk. Ayağa kalkmalıdır. Samsun önce ayağa kalkmalıdır ki Türkiye ayağa kalksın. Türkiye'de siyaset tavandan değil tabandan şekillendirilir. Yani bu iklimin değişmesi lazım. İklim değişirse emin olun umutlar da yeniden yeşerecektir. Umudunu kaybetmiş toplumlara siz dönüp de efendim bir takım projelerden bahsedemezsiniz. Bunların hiçbir anlamı yoktur. Önce o huzur ikliminin, o umut ikliminin yeniden yaratılması lazım ki hep vurgu yapıyorum, Samsun bunun öncüsüdür. Samsun Kurtuluş Savaşı'nda umudunu kaybetmiş bir toplumun yeniden ayağa kalktığı şehirdir. Dolayısıyla biz bunu 100 yıl sonra bugün 31 Mart'ta inşallah yeniden yapacağız ve o umudu yeniden yeşerteceğiz. Önce iklimi değiştireceğiz. Sonra projelerimizi, projeksiyonumuzu, şehrimizi geleceğini nereye taşıyacağımızı vatandaşlarımızla birlikte planlayacağız.
Samsun'da dedesinin mevlidine giderken kimliği belirsiz kişiler tarafından yaralanan bazı şahıslar olmuştu. Ekranlarınıza getirmiştik. Bu minvalde zanlılarsa kaçmıştı. O zanlılar Giresun'da yakalandılar. Samsun'da meydana gelen silahlı saldırıda 3 kişi yaralandı. Saldırıda yaralanan bir kişinin arkadaşıyla dedesinin mevlidine giderken vuruldukları ortaya çıktı. Olay Samsun'un Canik ilçesi Kuzey Yıldızı Mahallesi Hasperes Sokak üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre sokak üzerinde silahlı saldırıya uğrayan 3 kişi yaralandı. Silahlı saldırgan olay yerinden kaçtı. Yaralılardan 2 kişi özel araçla özel bir hastaneye, bir kişi ise ambulansla Gazi Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Polis silahlı saldırıyı bir kişinin düzenlediğini tespit etti. Yaralılardan FŞ'nin arkadaşı GK ile birlikte 4 gün önce vefat eden dedesinin mevlidine giderken silahlı saldırıda yaralandıkları ortaya çıktı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Bunun sağ bacak altındaydı değil mi?
Aynen. Bir tek bir kısmında. Bir tek kısmında.
Evet, teknoloji gelişiyor hepimizin bildiği üzere. Teknoloji geliştikçe hayatımıza sunduğu kolaylıkların, avantajların yanında bazı problemleri de beraberinde getirilebiliyor. Zira değişen teknolojiyle birlikte dolandırıcılık çeşitleri de değişiyor. Aslında her gün daha da dikkatli olmamız gereken bir dönemin içine giriyoruz, daha da yaklaşıyoruz. Çünkü hepinizin malumu artık insanlar İnternet üzerinden online şekillerde sizlerle iletişim kurmaya çalışıyorlar. Bu iletişim modellerinin amacıysa tabii ki sizler üzerinden dolandırıcılık yapmak. Bu minvalde 22 ilde 29 ayrı suçtan aranması olup hakkında 3 yıl 4 aylık hapis cezası bulunan bir kişi Samsun'da yakalandı. 22 farklı ilden 29 ayrı bilişim sistemlerini kullanmak suretiyle dolandırıcılık, yasa dışı bahis ve mal varlığı değerlerini aklama suçlarından aranması bulunan, ayrıca bilişim sistemlerini kullanmak suretiyle dolandırıcılık suçundan 3 yıl 4 ay kesinleşmiş hapis cezası olan BÖ isimli suç makinesi, siber, fare, kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele şube müdürlüğü ekiplerince yapılan titiz çalışmalar sonucu 01.12.2023 günü saat 11 sıralarında Mevlana Mahallesi 709. sokak üzerinde yakalanarak gözaltına alındı. Emniyette tamamlanan işlemlerinin ardından çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Tekkeköy ilçesinde 23.333 litre karışımlı akaryakıt ele geçirildi. Tabii bir kişi gözaltına alındı. Yine bu haberleri de son dönemlerde oldukça sık görüyoruz. Son olarak da Tekkeköy'de gördük. Samsun İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri Tekkeköy ilçesinde gerçekleştirdikleri operasyonda 23.333 litre karışımlı kaçak akaryakıt ele geçirdi. Gözaltına alınan şüpheli HMA sorgusu için emniyete götürüldü. Evet, şehrin en kapsamlı engelsiz parkını ilçemize kazandırdık sloganıyla Canik'te engelsiz bir yaşam parkının açılışı vardı. Canik Belediye Başkanı İbrahim Sandıkçı engelli vatandaşlar için ve onlara özel oyun grupları için birçok faaliyette bulunulacak bir parkı faaliyete geçirdi.
Canik Özel Eğitim ve Uygulama Okulu'nda düzenlenen 3 Aralık Dünya Engelliler Günü programında özel eğitim öğrencileriyle bir araya gelen Canik Belediye Başkanı İbrahim Sandıkçı, öğrencilerle ve öğretmenlerle yakından ilgilenerek onlarla uzun süre sohbet etti. Canik'te engelli vatandaşlara yönelik akülü ve manuel tekerlekli sandalye başta olmak üzere gerekli her türlü desteği vermeye devam ettiklerini belirten Başkan İbrahim Sandıkçı, engelsiz yaşam anlayışıyla ilçeye projeler kazandırdıklarını söyledi. Evet, Tekkeköy Belediye Başkanı Hasan Togar çalışmaların tamamlanmasının ardından Çay Mahallesi'nin huzur ve mutluluğun adresi olacağını belirtti. Çay Mahallesi'nde hem altyapı hem de üst yapı çalışmaları devam ediyor. Tekkeköy Belediye Başkanı Hasan Togar da çalışmalar bittikten sonra Çay Mahallesi'nin bölgenin en huzurlu ve en mutlu yeri olacağını söyledi. Tekkeköy Belediye Başkanı Hasan Togar, Çay Mahallesi'nde alt ve üst yapı çalışmalarının devam ettiğini belirterek bu çalışmalar tamamlandığında huzur ve mutluluğun adresi herkesin yaşamaktan keyif alacağı ve daima gurur duyacağı bir yaşam alanı olacak dedi. Çalışmaları yerinde inceleyen Togar, sosyal medya hesabından şu ifadelere yer verdi. Taş parke yol ve kaldırım çalışmalarına devam ettiğimiz Çay Mahallemizi ziyaret ederek ekip arkadaşlarımızdan bilgiler aldık. İddia ediyoruz. İlçemiz Samsun'un en huzurlu ve en mutlu yaşam alanı olacak. Her şey daha güzel bir Tekkeköy için, dedi. Evet, haberlerimiz bu şekildeydi. Sizinle 1 Aralık gününü değerlendirdik. 1 Aralık'ın gündemine baktık, haberlerini birlikte değerlendirdik. Şimdi tabii havanın durumuna bakacağız. Zira artık gün 1 Aralık, resmi olarak kış mevsimine girmiş bulunmaktayız. Bakalım yarın Samsun ve çevresinde nasıl bir hava bizleri bekliyor olacak? Genel olarak az bulutlu bir hava hakim. Trabzon 12-21 derece az bulutlu, Ordu yine az bulutlu 13-23 derece, Giresun az bulutlu 14-23, Samsun az bulutlu 15-23, Artvin az bulutlu 6-16, Rize az bulutlu 9-21, Sinop yine parçalı bulutlu 15-22, Kastamonu'da ise sis hakim olacak 3-16 derece. Evet, programın başında da söylediğimiz gibi bundan sonra hafta içi her gün 19.30'da Kanal S ekranlarında ana haberde birlikte olacağız. Biz bugün 1 Aralık akşamı ana haberlerimizi noktaladık. Önümüzdeki hafta pazartesi günü bu ekranlarda buluşmak üzere. Şimdi spor haberlerinde Esra Vural sizlerle olacak.
Herkese mutlu akşamlar sevgili Kanal S izleyicileri. Spor haberleriyle karşınızdayız. İlk haberimiz Samsunspor'dan geliyor. Samsunspor geçen hafta evinde Beşiktaş ile karşılaşmıştı. Karşılaşma sonucu ise Samsunspor PFDK tarafından ceza verildi.
Süper Lig'in 13. haftasında Kırmızı Beyazlılar Beşiktaş'la sahasında oynadığı karşılaşma sonrası Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edilmişti. Türkiye Futbol Federasyonu Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu Samsunspor'a 56 bin lira, rakibi Beşiktaş'a ise 312 bin lira para cezası ve tribün blokesi cezası verildiğini açıkladı.
Evet, bir diğer haberimiz de yine Samsunspor'dan geliyor. Samsunspor yarın deplasmanda Adana Demirspor ile karşı karşıya gelecek. Kırmızı Beyazların hedefi ise rakibi karşısında puan ya da puanlar alıp kötü gidişata dur demek.
Trendyol Süper Lig'in 14. haftasında Samsunspor deplasmanda ligin iddialı takımlarından Adana Demirspor'la karşı karşıya gelecek. Bu akşam saat 19'da Yeni Adana Stadyumunda gerçekleşecek kritik karşılaşmada Samsunspor rakibi karşısında puan ya da puanlar almak istiyor.
Evet, diğer haberimiz de Samsunspor'dan geliyor. Az önceki haberimizde söylediğimiz gibi Samsunspor yarın deplasmanda Adana Demirspor ile karşı karşıya gelecek. Karşılaşma öncesi ise takım bugün Nuri Asan tesislerinden yola çıktı.
Kırmızı Beyazlılar yarın deplasmanda Adana Demirspor'la karşı karşıya gelecek. Yılport Samsunspor karşılaşma öncesi bugün sabah saatlerinde Nuri Asan tesislerinden Çarşamba Havalimanı'na, ardındansa İstanbul'a uçtu. Ardından Adana'ya geçecek olan Kırmızı Beyazlılar Adana'da son antrenmanını yapıp maç saatine kadar konaklayacakları otelde kampa girecek. Samsun temsilcisi rakibini deplasmanda yenip 3 puanı hanesine yazdırmak istiyor.
Evet, diğer haberimiz de yine Samsunspor'dan. Dediğimiz gibi Samsunspor yola çıktı. Hatta şu an bu saatlerde de Adana'da olmuştur diyebiliriz. Tabii ki takımda da 6 eksik bulunuyor. Bunlar da kulüp tarafından açıklandı.
Yılport Samsunspor yarın deplasmanda Adana Demirspor'la karşı karşıya gelecek. Yarın saat 19'da gerçekleşecek karşılaşmadaysa sakatlıkları bulunan Yunus Emre Çift, Laura, Landry Diamata, Zeki Yavru, Flavian Tait ve Yusuf Ait Benasar kadroda yer almadı. Kulüp Yunus Emre ve Laura ile ilgili Adana Demirspor maçı hazırlıkları kapsamında dün yapılan antrenman esnasında sakatlık geçiren oyuncularımız Gaetan Laura ve Yunus Emre Çift sakatlıkları sebebiyle maç kadrosundan çıkarılmıştır. Gaetan Laura'nın sağ kasığında, Yunus Emre Çift'in ise sağ ayak baş parmağında sakatlık meydana gelmiştir açıklamasında bulundu.
Evet, spor haberlerimizle karşınızdaydık. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın. İyi hafta sonları.